Bakın bir ara haçta bizim odada bulunan arkadaşlar dediler ki hocam kamera alacağız, 5-10 tane alacağız. Arapça da biliyorsun. Gitsek de bir dükkanda pazarlık etsek, bize yardımcı olsan filan dediler. Hadi gidelim dedik, gittik bir büyük mağazaya. Arkadaşlar kameraya bakarken ben mağazanın sahibiyle biraz konuşayım istedim. Bir takılayım dedim. Dedim ki ya bak hep Japon malı, Tayvan malı, işte Çin malı, dükkanınızda sattığınız mallar. Neden İslam ülkesinin mallarını, İslam devletlerinin mallarını ya da İslam dünyasının mallarını satmıyorsunuz? Ya da siz niye kendiniz fabrika kurmuyorsunuz da başkalarını kazandırıyorsunuz dedim. Adam çok bozuldu buna, kızdı gerçekten. Sonra bana gösterdi. Dedi ki haza fabrik. İşte fabrika orada dedi. Fabrika orada. Ne gerek var dedi ya. O olduğu sürece et'amahum min cu'in ve amanahum min havf ayetini de okudu. Allah bizi korkudan emin kıldı, açlıktan da doyurdu ayetini okudu. Kureyş suresindeki ayeti. O fabrika orada dururken fabrikaya gerek yok, ihtiyacımız da yok dedi. O böyle deyince ben ona başka bir sureden başka bir ayet okudum. Orada diyor ki Allah, bir kasabadan örnek veriyor Cenab-ı Hak. Diyor ki onlara sağlarından, sollarından, önlerinden, arkalarından rızık yağdırdık. Çünkü o kasaba halkı müttakiymiş. Rızık yağdırdık, bolca onları doyurduk diyor Allah. Ama sonradan fekefarat bi en'umillah, onlar o kasaba halkı Allah'a karşı nankörce tavır takınınca, yani önceki durumunu değiştirince feezâqahallâhu libâsel havfi vel cu'i, Allah da onlara korku ve açlık elbisesi giydiriverdi. Yani önceki durumunu değiştiriverdi. Önceden rızıklar yağdırmıştı, doyurmuştu. Onların tokluğunu açlığa, emniyetini de korkuya çeviriverdi Allah. Ben bu ayeti okudum. Eğer siz de bu Kabe'ye fabrika gözüyle bakarsanız kesinlikle bekleyin. Allah tüm emniyetinizi korkuya çevirecek yakında, tokluğunuzu da açlığa çevirecek. Allah size açlık ve korku elbisesi giydirecek yakında deyince, nerede bu ayet dedi? Hemen Kur'an'dan yerini gösterdim. Adam bir ayete baktı, bir bana baktı. Vallahi dedi ben 65 yaşındayım. Kendimi bildim bileli Kur'an'ı hatmederim. Sanki bu ayeti ilk defa gördüm dedi. O mantıkla ilk defa okumuş o ayeti. Kucakladı, ya sen nerede okudun filan diye sarıldı. Çay, yemek ikram etmeye. Boş ver onları dedim. Benim kimliğim ya da nerede okuduğum önemli değil ama bu ayet önemli. Yani eğer insanlar Allah'ın kendilerine verdiği nimeti Allah'a kulluk yolunda kullanırlarsa Allah nimeti geri almıyor ama eğer nankörce tavır takınırlarsa Allah onlara verdiği nimetleri geri alıyor.
Almamış mı diyesim geliyor. Kur'an nimeti alınmamış mı? Risalet nimeti bizden alınmamış mı? İman nimeti, takva nimeti, teslimiyet nimeti alınmamış mı? Akıl nimeti alınmamış mı? Göz nimeti alınmamış mı? Bu toplumda öyle insanlar görüyorum ki gözleri yerinde duruyor ama görmüyorlar. Görmüyorlar. Kulakları yerinde duruyor ama işitmiyorlar Allah'ın ayetlerini. Hani şöyle bir söz söylemiştim önceki derslerimde. Aklı namazda olmayanın kulağı ezanda olmaz diye bir laf var biliyorsunuz. Aklı namazda olmayanın kulağı ezanda olmaz. Ezan okunuyor, adamın hiç haberi yok ya. Müzik mi çalınmış, şarkı mı söylenmiş? Ama bir Müslüman ezan okununca bir sıkıntı başlar değil mi? Abdesti aldıydım, alacaktım, kıldıydım, geçtiydi, geçecekti. Müslüman duyar ezanı, bir sıkıntı başlar. Ama nice insan var ki bu toplumda inanın kulakları duymuyor ezanı. Aklı namazda olmayanın kulağı ezanda olmaz diye bir söz var ya, sanki Allah aklı namazda olmayanların kulağının işitme özelliğini alıvermiş, gözlerinin görme özelliğini, kalplerinin duyma ve duygulanma özelliğini alıvermiş. Yani kullanılmayan nimetleri Allah geri alıyor, veriyor kuluna. Eğer o kul onu Allah'a kullukta kullanmıyorsa, Allah'ın istediği yerde kullanmıyorsa, Allah o nimeti geri alıveriyor. Ve ennallâhe semî'un alîm. Şüphesiz ki Allah her şeyi bilen ve her şeyi işitendir.
Nimetleri kendilerinden bildiler ama Allah'ın en büyük nimeti olan vahiy nimetine karşı nankörce bir tavır takındılar. Peygamber nimetine karşı nankörce bir tavır takındılar ve dediler ki biz kitabı ve peygamberi tanımadan da bir hayat yaşayabiliriz. Biz Kur'an'a ve peygambere müracaat etmeden de bir hukuk yapabiliriz. Biz Kur'an'a ve peygamberin sünnetine danışmadan da bir eğitim sistemi oluşturabiliriz dediler. Böylece Allah'ın kitabını ve peygamberin sünnetini terk edip demokratik ve laik bir hayata geçiş yapıverdiler. Böylece Allah'a küfran-ı nimette bulunuverdiler. Peki Allah ne yapmış ya? فَاَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ. Allah da onlara açlık ve korku elbisesini giydiriverdi. Allahu Ekber. Onlar önceki durumlarını değiştirince Allah da onların önceki durumlarını değiştiriverdi. Ne vardı önce? Güven vardı, emniyet vardı. Yeryüzünün en güvenli toplumuydu onlar. Yeryüzünün en huzurlu toplumuydu onlar. Güven vardı hayatlarında. Ekonomik güçleri vardı, toktu onlar. Yeryüzünün en zengin toplumuydu onlar. Ama Allah'ın nimetlerine karşı küfran-ı nimette bulununca Allah tokluklarını açlığa çeviriverdi, emniyetlerini, güvenlerini korkuya çeviriverdi, onlara açlık ve korku elbisesini giydiriverdi. Öyle bir korkar oldular ki onlar herkesten ve her şeyden korkar oldular. Başörtülerini gizler oldular. Sakallarını, sarıklarını, cübbelerini gizler oldular. Namazlarını gizler oldular korkularından. Müslümanlıklarını bile gizlemeye başladılar. Herkesten ve her şeyden korkmaya başladılar. Acaba ne zaman girecekler bizim eve de bizi öldürecekler diye kış sineği gibi başlarına gelecek belaları, musibetleri bekler oldular. Allah onların emniyetlerini korkuya dönüştürüverdi. Tokluklarını da açlığa dönüştürüverdi. Öyle aç ve perişan oldular ki Almanyalara, Fransalara, Hollandalara, kafirlerin ülkelerine çalışmaya gittiler. Kafirlerin ayakkabılarını silmeye başladılar. Kafirlerin eşiklerini temizlemeye başladılar. Kafirlerin ülkelerinde uşaklık etmeye başladılar. Yeryüzünün en tok milletiydi onlar. Yeryüzünün en zengin milletiydi onlar. Kendi ülkelerinde zekat verecek fakir kalmayınca Bulgaristan'a kadar zekat malı gönderen bir toplumdu onlar ama önceki durumlarını değiştirince Allah da onların önceki durumlarını değiştiriverdi. Güvenlerini korkuya, tokluklarını açlığa çeviriverdi. Bima kanu yasnaun, o elleriyle yaptıklarından ötürü işte Allah onlara böyle bir korkuyu ve zilleti tattırıverdi. Ne zamana kadar sürecek bu? Terk ettikleri Kur'an'a yeniden dönünceye, küstükleri, hicret ettikleri peygamberle yeniden barışıncaya, Allah ve peygamber eşliğinde, kitap ve sünnet eşliğinde Müslümanca, özgürce bir hayata yürüyünceye kadar bu zilletleri ve meskenetleri sürecek onların.